Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şurada arkadaşlar gelin simi var. Çok ince gelin simi. Bakır renginde bu. Şurada kırmızı renkte olan var. Şurada beyaz badanamız var, boyamız var arkadaşlar. Böyle size göstermek için eşim bunu hazırlamış bana. Beyaz boya istiyorum demiştim. Biraz hazırlamış. Aslında çok az koymuş. Çünkü ben bunu ayrı ayrı renklerde yapmak istemiştim. Ama olsun. Biz bunu şey yapalım şimdi. Bu simli simden arkadaşlar mesela beş litrelik on litreliği hemen hemen bir kaşık yetiyor. Siz azar azar koyunuz, çok yoğun olmasın diye. Yer yer böyle evinizde badana yaptığınızda, boya yaptığınızda simli simli görülmesi, parlar, parlaması çok hoş bir görüntüye sebep olacak. Çok güzel olacak yani. Ben burada <laughs> dışarıdayım. İşte bahçenin etrafında şu şuraya deneyeceğim arkadaşlar. Ben de ilk defa deniyorum. Benim çok hoşuma gitti bu bilgi. Bu simleri şöyle gelin simi olabilir. Hani el işi simlerinden alabilirsiniz. Ucuzdur. Kuaförlere sorabilirsiniz. Onlar nereden alıyorsa onlardan da alabilirsiniz. Her yerde vardır, muhakkak bulursunuz. Ben biraz koyacağım bundan. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şöyle arkadaşlar içine hemen hemen yarım çay kaşığı kadar attım. E, Tabii ki karıştırmamız gerekiyor. E, Çok güzel görünüyor. <laughs> İyice karıştıralım bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Badana yaparken boyamızı duvarımıza sürerken iyice karıştırayım ben bir. Şimdi biraz da kırmızı simden koydum arkadaşlar. Karıştıracağım. Evet arkadaşlar, sürdüm. Ee, çok güzel arkadaşlar. Şimdi e, böyle aydınlık olduğu için e, parlaklığı fazla görülmüyor. Ama böyle lamba vurduğunda, akşam üzeri lamba vurduğunda e, daha güzel parlak parlak görünecekler onlar. Çok yoğun kullanmayınız arkadaşlar. E, bir kaşık beş kiloya veya on kiloya yeter. Ama böyle biraz daha yoğun olmasını istiyorsanız iki kaşık da koyabilirsiniz. Ben görüyorum burada kurudukça çok güzel e, parlıyorlar arkadaşlar. Göstermek mümkün mü bilmiyorum. Görünmüyor herhalde. Ama bu çok güzel oldu arkadaşlar bu yöntem. E, böyle yaparak daha zengin bir e, odaya E, görünüşe sahip olacaksınız. Bence çok güzel. Hem ucuz. Kendiniz de badananızı yapınız arkadaşlar. Ee, bazen şey diyor, <laughs> eşim diyor ki Türkiye'dekiler çok zenginler diyor, kendi badanalarını yapacak, e, badanayı usta yaptıracak kadar. Tabi ustalar da kazansın. Ama böyle bir sistemi kendiniz hemen, eğer bunu ustadan isterseniz daha pahalıya mal olacaktır. Boyanın içine kendiniz koyunuz. Ee, istiyorsanız bir yerde, küçük bir yerde deneme yaparsınız. Beğenirseniz e, odalarınıza uygularsınız. Böyle arkadaşlar. Hatta arada bir görülüyorlar ama parlama imkanı ışık vurduğunda e, zemin müsait değil herhalde. Gösteremiyorum. Görünmüyor ama bu yöntem de çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Ee, şöyle göstereyim şurada. Simlerle e, işlem yapabilirsiniz. Badana yapabilirsiniz. Ee, abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.